Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? İzzet'in en güvendiği adamı Nurettin Hoca biliyorsunuz. Yerine Tahir'in getirilmesinden sonra adeta bir sinirle tüm belgeleri Reşat'ı güçlendirecek belgeleri adeta Reşat'ın eline teslim etti. Peki gerçekten bu olay böyle mi oldu yoksa arkadaşlar bu da bir İzzet'in oyunu mu? Bizler açıkçası şüpheleniyoruz. Sizler de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de ben de zaten buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gerçekten o kadar güvendi şeyhim dedi bir adamı bu kadar çabuk satması gerçekten bizleri işkillendirdi. Bakalım detaylar geldikçe ben buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Peki Tahir'in gözü ne zaman açılacak biliyorsunuz, amcası tarafından bile dolandırılan Tahir. Bakalım önümüzdeki bölümlerde amcasının onunla işi bittiğinde babasına bakacak, babasının yanına gidecek yüzü olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Tahir'i önümüzdeki bölümlerde zor bir süreç bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de Ömer dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.